Allahu Teala bizi hakkıyla namaz kılanlardan eylesin. Evet, salat-ı nefsani, madde aleminde hiç hatırına gelmeyen şeyler namazda hatırına gelir insan. Düşünün öyledir yani. Olmaz. Bunlardan Rabbimizi muhafaza buyursun inşallah. Yalvarıyoruz, Rabbimizden istiyoruz. İnşallah lütfeder. Salatı kalbi, salatı ruhi, ruhun namazı var. Cismani namaz var. En güzel namaz, işte anlattığım gibi salatı kalbi. Kalbin Hakk'a dönüp Allahu Ekber deyip namaza durduğun zaman öyle bir nur gelir ki kalbinden masiva harmanı, masiva harmanı değil mi? Alım, satım, giyim, iyim tamamıyla kalbini doldurmuş. Atamıyorsun bir türlü. Fakat Allahu Teala Hazretleri namazında yalvaran, yakaran Kabe'ye bakıp orada Hakk'ın nazargahı ile iki Kabe'yi birleştirip aldın mı? Bazı buralarda bağıran ne oldu işte? <laughs> Elinde değil. Bir anda bağırıyor işte. Elde değil. İşte bir de var ki tamamıyla öyle beyhoş olmuş, Rabbimin huzurunda namaz kılıyor. En güzel namaz salat-ı ruhi, ruhun namazı. Bunu uzatmayalım. Allahu Teala hepimize huzur ve huşu ile vazifelerimizi eda edenlerden eylesin.
Amin.